Selam arkadaşlar. Bugün bir maçımı izleyeceksiniz. Bu arada oyuna yeni başladım. Diye karakter çıkardım, onunla oynayacağız. Gel bakalım.
Beautiful. Be cool.
Hadi girelim. NPC'ler geldi düşük kupa olduğum için.
So many specimens to discover.
Hemen çalıya pus tabi. Allah ekber. Ölüyorum. Ölümden dönüş şeklim dönüşü gibi. Gel bakalım yani şekerci. Yerihe.
Let's see what's buzzing.
Arı kovanı salıyoruz herhalde.
Call me honey.
Bitki öldürüyordu. Nerede beleş oraya yerleş derler. Gelme şelliği.
Call me honey.
Allah senin belanı vermesin. Yaklaşamıyorum. Gebermişim.
System.
Bay bay.